Herkese merhaba. Terapi Gibi Değil'e hoş geldiniz. Size kısaca bu podcast fikrinden ve neden terapi gibi değil olduğundan bahsedeceğim. Aslında bu podcast'ın giriş bölümü de dahil olmak üzere ilk üç bölümünü falan birkaç sene önce kaydetmiştim. Asla paylaşmadığım o bölümleri artık hiç beğenmediğim için yeni bir giriş bölümü kaydediyorum. Ben Rabia. Genelleyecek olursak e, travmayla çalışan bir psikoloğum diyebilirim sanırım. Ve bu podcast serisinin de bolca psikoloji sohbeti içermesini hedefliyorum. Bazen konuklarımızla, bazen biz bize sohbet edeceğimiz, çok da uzun olmayan keyifli yayınlar planlıyorum. Ee, bazı konuları, makaleleri, araştırmalara dalarak derinlemesine incelerken bile o sohbet samimiyetini ve sıcaklığını kaybetmemeyi umuyorum. Peki, neden terapi gibi değil? Özellikle sosyal medyada terapi gibi benzetmesiyle bir sürü paylaşım yapılıyor. Hatta geçen gün bir soru cevap serisine denk geldim. Sizin için terapi gibi olan şeyler ne diye sormuşlar. Cevaplar genelde arkadaşlarımla vakit geçirmek, örgü örmek, tatil yapmak, alışveriş yapmak, yemek yapmak, el işi yapmak gibi şeylerdi. Tabii ki kastedilen şeyin keyifli, iyi hissettiren, pozitif duygular içeren bir deneyim olduğunu anlayabiliyorum. Ama bir terapist olarak, hatta bir danışan, e, terapiye daha önce gitmiş biri olarak bu benzetmelere bazı itirazlarım var. Elbette terapiye daha iyi hissetmek, e, iyileşmek için gideriz ve hedefimiz ya da ulaşmak istediğimiz, ulaşacağımız yer burasıdır. Ama oraya varana kadar gittiğimiz yol dümdüz kusursuz bir asfalt değildir aslında. Bazı kısımları belki çakıl taşlarıyla döşeli, bazı kısımları toprak, hatta belki bazı kısımları dik kayalardan oluşan böyle inişli çıkışlı zorlayıcı bir yoldur. Ve terapi süreci de çoğu zaman ee, hani böyle bu harika geçen, terapi gibi olan bir arkadaş buluşmasının yanından bile geçemez bence. Çünkü bu yol hep pozitif deneyimlerle dolu değil bu kadar inişli çıkışlıyken. Terapinin bizi götürdüğü yer belki hani tüm bu aktivitelerden daha keyifli olur. Ama e, terapi için hani sadece pozitif duygu ve düşüncelerle dolu diyemem. Terapi zaten hani kaçtığımız, farkında olmadığımız, bakması hatta yani bakması bile acı verici olan e, deneyimlere bakabildiğimiz, onları irdeleyebildiğimiz güvenli bir alan olduğu için aslında bizi iyileşmeye götürür.
Kendimizle uğraşmak, kendimize bakmak her ne kadar keyifli de olsa bu bakma süreci, o yolda olmak öyle keyifli hissettiren bir deneyim olmak zorunda değil aslında. Burada tabii ki süreçten bahsediyorum, o ulaştığımız yerden değil. İyileşme kısmından, iyi hissettiğimiz o kısımdan değil. Birkaç sene önce bir sanat terapisi eğitimine katılmıştım. Ve bu tarz eğitimlerde pratiği kendi üzerimizde ya da ekip arkadaşımızın üzerinde yaparız. Yine böyle bir uygulamayı yaptıktan sonra benim kaydedeceğim podcast, podcast serisinin adı Terapi Gibi Değil Olmalı demiş ve ilk bölümü aslında o gün kaydetmiştim çok heyecanlı bir şekilde. Çok keyifli olan, birçok kişinin de hani terapi gibi bir aktiviteydi şeklinde nitelendirebileceği bir sanat aktivitesi bile e, terapinin içinde yapıldığında rahatsız hissettirici olabileceğini görmek iteklemişti galiba beni bu fikre. Belki bugün üzerine düşünsem bambaşka bir adı olabilirdi bu serinin. Ama yıllar önceki Rabia'nın başladığı işe devam ediyor ve terapi gibi değili buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk bölümümüzde terapi gibi olan şeyler ve terapi hakkında uzun uzun sohbet ediyor olacağız. Görüşmek üzere.